12 Ekim Çarşamba, Bir Gün. İbrahim Varlı. ABD açısından Akdeniz hattını tutmak önemli. Ege'deki krizi değerlendiren LSE'den Profesör Doktor Yaprak Gürsoy'a göre Amerika için Karadeniz-Akdeniz hattını tutmak önemli. Atina, Ankara ile krizi fırsata çevirdi. Türkiye-Yunanistan arasında son olarak Ege'de nükseden gerilimin pek çok boyutu var. İki ülkedeki sağcı yönetimlerin seçimler öncesinde milliyetçilik kartını oynamasının yanında meselenin küresel boyutu da söz konusu. Rusya'yı çevreleyen Amerika için Ege ve Doğu Akdeniz'deki üsler önemli birer sıçrama tahtaları. Girit'in yanında Türkiye sınırındaki Aleksandropoli kentine yapılan askeri yığınak ve adaların silahlandırılması Ankara'nın sert tepkisini çekiyor. Kıta sahanlığı, adaların statüsü, silahlanma, Doğu Akdeniz'deki deniz anlaşması derken iki ülke arasında gerilim ve restleşmelerin sonu gelmiyor. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu dün Libya-Türkiye hidrokarbon anlaşmasını eleştiren Atina için öyle bir acınacak duruma düştüler ki diğer ülkelere gidip ağlıyor, yalvarıyorlar. Yunanistan, Türkiye'nin küresel aktör olmasından rahatsız. Benim arkamda Amerika, Avrupa Birliği var deyip durmayın. Kalimera diyoruz, karşında güçlü bir Türkiye var ifadelerini kullandı. Atina ise Türkiye'nin gerilimi tırmandırarak bundan yararlanmaya çalıştığını ileri sürdü. Yunanistan ve Türkiye'yi karşılaştırmalı olarak çalışan Londra Ekonomi ve Sosyal Bilimler Fakültesinden Profesör Doktor Yaprak Gürsoy, iki ülke arasındaki gerilimin sürpriz olmadığını söyledi. Profesör Doktor Gürsoy, ortada Ege Denizi, Kıbrıs, Doğu Akdeniz gibi 50-60 senedir devam eden bir takım ciddi anlaşmazlıkların olduğunu, bunların da zaman zaman su yüzüne çıktığını söyledi. Konjonktüre göre bu sorunlardan birinin ön plana çıktığını ifade eden Profesör Doktor Gürsoy, Ege'de son dönemlerde yükselen gerilimin şaşırtıcı olmadığını kaydetti. Meselenin iç ve dış boyutunun olduğuna vurgu yapan Gürsoy, her iki ülkede de tarihsel bir şekilde milliyetçiliğin kullanıldığı gözlemlenebilir. Seçimlerden önce milliyetçilik kartını oynamak isteyen bir takım siyasi partilerin gerilimi arttırdığını görürüz. Bazen Kardak krizinde olduğu gibi tamamen rastlantısal bir takım hadiselerden kaynaklanabilir. Bazen de bilinçli bir şekilde körüklenebiliyor. Seçimlere gidilirken gerilim için küresel güçlere çok ihtiyaç olmayabilir. İki ülke dünden gerilime hazır dedi. Ankara ile Washington arasında son dönemlerde ilişkilerin sarsıntıya girdiğini kaydeden Gürsoy, Yunanistan'ın bunu krize çevirdiğini şu sözlerle anlattı.
Türkiye, Amerika'nın NATO içindeki en uç köşesi olarak Rusya ve Orta Doğu'da konumlandırdığı bir ülke. İki ülkenin arası bir süreden beri açıldı. Rusya ile kurulan ilişki, S-400 alımı vesaire derken Ukrayna Savaşı ile birlikte Amerika'nın Türkiye'ye güveni sarsıldı. Amerika bölgede kontrolünü devam ettirmek için yeni aktörler arayışına girdi. Amerika ile Türkiye arasındaki gerilimi iyi değerlendiren Yunanistan bunu fırsata çevirdi. Washington'la müttefikliğini güçlendirdi. Askeri gücünü artırdı. Bu da haliyle Ankara'da bir rahatsızlık nedeni. Amerika açısından Türkiye'nin daha az güvenilir bir müttefik olarak durduğunu ifade eden Gürsoy, Biden yönetiminin diğer ülkelerle ilişkilerini güçlendirdiğini, Atina'nın da bunu kullandığını kaydetti. Atina-Washington yakınlaşmasının Türkiye açısından limitleri olduğunu vurgulayan Profesör Doktor Gürsoy, Ege ve Doğu Akdeniz'in Washington açısından önemini ise şu sözlerle aktardı. Amerika açısından Rusya'ya karşı ve Orta Doğu'da aktif olmak için Karadeniz-Akdeniz hattını tutmak önemli. Buralar Amerika'nın küresel stratejisi açısından paha biçilemez. Bu hat, Ukrayna Savaşı ile birlikte daha da önemli hale geldi. Washington, buradaki konumunu kaybetmemek için de Yunanistan'la yakın bir işbirliğine gitti. Moskova ile yakınlaşmasını sürdüren Ankara'ya karşı Atina ile yakınlaşıldı.